Sekülerizm İslam toplumu için bir tehlike midir? Yani dünyevileşmek ve laikleşmek, sekülerizm elbette ki bir tehlikedir. Dünyevileşmek, laikleşmek tabii ki bir tehlikedir bir Müslüman toplum için. Seküler bir toplum Allah ile irtibatını koparıyor. Hayatına artık Allah karışmıyor. Dünyevileşiyor. Allah'ı hayatından çıkartıyor. Dolayısıyla böyle bir toplum İslam toplumu olmaktan çıkıyor. Dinle bağlantısı kalmayan ve dünyevileşmiş olan bir insan. Bu insan yani İslam'la bir alakası kalmamış ki. Ve dünya sevgisine daha çok meyledecektir. Ve ümmeti Muhammed'in bu duruma geleceğini Peygamberimiz o zamandan haber vermiş. İleride böyle böyle olacaksınız, zayıf olacaksınız, sizden korkmayacaklar, size saldıracaklar düşmanlar. Neden ya Resulallah? Buyurmuş ki çünkü kalbinizde ölüm korkusu ve dünya sevgisi olacak. Dünyayı çok seveceksiniz, görevinizi yerine getirmeyeceksiniz. Korkacaksınız, dünyevileşeceksiniz. Dünyevileşince Allah sizin elinizden dünyayı alacak ceza olarak. Ve dünyada kıymetiniz kalmayacak, ezileceksiniz. Dolayısıyla bunun tersini yapmak, bu zilletten kurtulmanın tek çaresidir. Yani dünya sevgisini kalpten atmak, Allah ile irtibatı kuvvetlendirmek, Allah bize karışmaz gibi düşünmemek, Allah hayatını her alanına karışır, devletine de karışır, sana da karışır, ailene de karışır. Allah'sa karışır. Karışmayan bir Allah'a inanan Allah'a inanmamıştır. Allah karışan bir Allah'tır. Bu kitabı niye gönderdi karışmıyorsa?